Herkese merhabalar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Arka Sokaklar muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Bakalım Ali'ye teklif gönderilmiş ve Ali'nin de gelme ihtimali var. Biliyorsunuz birçok isim diziye dahil oldu. Ali karakterine hayat veren Alp Korkmaz'a da teklif gönderildi. Peki Ali kabul ederse diziye dahil olma ihtimali var mı? Evet arkadaşlar, bir yolunu bulup diziye dahil edeceklerini düşünüyorum. Çünkü Ali ölerek ayrıldı. Bizler açıkçası nasıl bir senaryo düzenlenerek Ali dahil olacak? En çok merak edilen konulardan birisi ise bu. Dediğim gibi artık eski ekip tamamen toplanıyor diyebiliriz. Bakalım neler yaşanacak arka sokaklarda. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Dediğim gibi sizler de Ali'nin dönüp dönmemesiyle ilgili fikir ve düşüncelerinizi yorumlara belirtmeyi unutmayın. Dediğim gibi efsane bir bölüm ve efsane ekip tamamen oluşturuluyor. Detaylar geldikçe de ben de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.